Ne oluyor orada? Ne yapıyorsunuz siz? Bırakın onları.
Vay vay vay. En güzeli de buradaymış. Sen de gelsene güzelim. Handa içkinin kadının tadını çıkarıyoruz. Merak etme, yeterince altınımız var.
Kızlar! Geri çekilin. Bana bak leş kargası. Burası senin çöplendiğin o izbehanlara benzemez. Burada hiçbir kadına el uzatamazsın. Hele benim yanımda hiç.
Sen beni tanımamışsın güzelim. Ben istediğim kadına el uzatırım. Şimdi de seni istiyorum. Nasıl el uzatacağımı görürsün.
Kızlar, iyi misiniz? Ha? Hadi gidin odalarınıza biraz dinlenin.
İzabel? Ne oldu burada?
Hanın kurallarına uymadılar. Ben de hesaplarını kestim. Daha bir tanesinin kolunu kestim de koşarak uzaklaştı.
İyi, iyi. Aferin, iyi yapmışsın. Golem, şu haydut leşlerini temizleyin buradan. Gidin bir yere gömün. Hatta hiç gömmekle uğraşmayın. Uçurumdan atın, akbabalar yesin. Ben de gideyim şu habere bir bakayım.